Ekonomik kriz ve hayat pahalılığı derken ekmek fiyatlarına zam geldi. İstanbul, İzmir ve Bursa'nın ardından Aydın'da ekmeğe gelen zamdan nasibini aldı. iki yüz gramlık ekmek beş liradan satışa sunulmaya başladı. bin dokuz yüz yirmi üç T V ekibi olarak ekmek fiyatlarına gelen zam hakkında vatandaşlara ne düşünüyorsunuz diye soracağız. Bakalım alacağımız cevaplar ne yönde olacak? Ekmek fiyatlarına zam geldi. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ya düşünəndə fiyatlar iyi deyil də, amma böyle düşünəndə hər yerdə, yəni bütün dünya üzrə, bütün hər yerdə artımlar vardır. Əlbəttə bizim kimi sıradan insanlar üçün çox yüksək. Amma nə edə bilirik ki, yəni sonucunda artımlar artmış. O qədər.
Emekli maaşınızla mı geçiniyorsunuz?
Hayır, mən əngəlli parası alıram, keçimim onunladır. Hə, zar zor idarə edirik deyəlim.
Ay sonu rahat geliyor mu peki?
E, yox, gəlmiyor. Amma ne yapabilirsin ki yani sonucunda?
Ekmeğe gelen zamlar hakkında ne düşünüyorsunuz?
Çok kötü. Sonumuz çok kötü. Bir, bir kişiyle değil, bir sürü çocukları olan var. Onlar ne yapsın? Bir ekmekle değil, on ekmek alan var. Bu kadar zam, aldığı maaşlar ne ki bunlar olsun? Aldığımız maaş hiçbir şey yetmiyor. Benim bile gözüm kalıp alamadıklarım var. Yani yazık bu ülkeye. Yani fakirliğe gidiyoruz. Dost doğrusu fakirliğe gidiyoruz. Fakirliğe gidiyoruz. Allah sonumuzu hayır etsin bizim. Başka bir şey diyeceğim yok.
Amcam ekmeğe gelen zam hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ya iyi değil. Hiçbir şey iyi değil. Zamların yani gelmesine kimse yani memnun değil. Ama yapacak bir şey yok. Bütün dünya üzerinde bütün sıkıntılar devam ediyor yani. Bir Türkiye'de değil. Aynı bunu Avrupa'da, Almanya'da veya Fransız'da her tarafta büyük bir sıkıntı var. Ondan sonra aynı fiyatlar durduruyor. Hatta gösteriş falan yapıyorlar. Ondan sonra yürüyüş yani protesto yapıyorlar, yürüyüş yapıyorlar. Biz de buna katlanmak zorundayız. Asgari ücretler şu anda az ama duyuşlarımıza göre dokuz milyar, sekiz milyar, sekiz buçuk, on milyar falan olacak diyorlar. O zaman Allah yardımcımız olsun. Başka diyecek bir şey yok vallahi.
Ekmeğe gelen zam hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ekmeğe gelen zam hakkında şimdi dar gelirli, asgari ücretli insanlar için, hiç geliri olma, olmayan insanlar için, çok çocuklu insanlar için gerçekten zor bir hayat. Yani e, zor karşılanacak bir durum. Emekliyim ben de. Ama yani öyle çok kolay gelmiyor. Kendi evimiz, şeyimiz, arabamız falan var ama yine de zor yani. Bir de Aydın gibi yerde hayat biraz daha kolay. Yani diğer şehirlerde, büyük şehirlerde falan daha da zor olacağına inanıyorum.
Siz ne düşünüyorsunuz ekmeğe gelen zam hakkında?
Çok kötü. İnsanlar resmen aç. O, o duruma geldik yani yetkililerin çok acil önlem alması gerekiyor. Özellikle ekmek konusunda. Evet. Diğer şeyleri hiç saymıyorum. Çocuk maması, çocuk bezi bunlar çok acil ihtiyaçlar. Bir an önce giderilmesi gerektiğini düşünüyorum.
Ekmek fiyatlarına gelen zam hakkında ne düşünüyorsunuz? beş lira olacak ekmek.
Vallahi az bilenik.
<laughs> E, bu gidişe normal.
Bir asgari ücretli nasıl geçinsin ama ekmek fiyatları daha da artacak, zorlanmayacaklar mı?
Ama asgari ücret zaten yani bu ondan geçinim diyen yalan söyler. Asgari ücretle hayatta geçinilmez. Geçinim diyen, e, yetiyor diyen yüzde bin yalan söyler. İmkansız. İmkansız yani. Bugün bir pazara çıkıyorsun ki pazar ucuz olan yer. En az en az bunun kesiği, yoğurdu yok üç yüz lira gidiyor. Peynir meynir aldın beş yüz lira. E nasıl geçinecek bu adam? Elektriği var, suyu var. Hiçbir yaşam, e, özel yaşantısı olmayacak mı adam? Olacak.
Sizce ekmek beş lira olur mu? Olmalı mı yani?
Olur. Yani bir yerde fırıncılar düşürse fırıncılar da haklı, haklı yani. Çünkü doğalgazı geliyor zam. Elektriğe geliyor zam. Bunlar doğalgazda elektrik ne olan. Suyu aynı şekilde. E, çalışanın vergi veriyor. Çalışana maaş veriyor. E, nasıl işte bu işin içinden? Üretici, a, üreticisinden gidip durur. Perişan. Ne yapacak bir şey.